Pınar, ergenlik bulgularının başlangıç yaşı ne zaman erken kabul edilmektedir? Aslında bundan bahsetmiştin ama evet, geç dinlemeye başlamış olanlar olabilir.
Tekrar vurgulayalım.
Aynı zamanda erken ergenlik için başvurulduğunda çocuk endokrin doktoru genellikle hangi tetkikleri ister?
Evet. Tekrar yaş aralığını söyleyeyim. Daha doğrusu erken ergenlik tanısını ne zaman koyduğumuzu. İlk belirtilerin, yani memelerde tomurcuklanma tespiti eğer 8 yaşından önce olduysa buna erken ergenlik diyoruz. Tabii aileler bazen bize geldiğinde mesela 8,5 yaşında bir hasta ve ergenlik belirtisi daha ileri. Ama aile fark etmemiş. O zaman da tabii 8,5 yaşında ben hesap ediyorum. Mesela 7,5 yaşında başlamış olabilir diyorum. Yani bana geldiği yaştaki ergenlik bulgusuna göre de bazen başlama yaşına tahmin ederek erken ergenlik diye kabul ettiğimiz aile, evet, dönemler, durumlarda olabiliyor.
Ailelerin geç fark ettiği dönemlerde, durumlarda. Hı hı.
Tabii ailelerin ben ergenliği evrelendirip karar vermelerini beklemiyorum. Onun için hani şüphe olduğu zaman 8 yaş civarında tabii ki hani bir hekime, bir çocuk endokrinoloğuna başvurmaları normal. Ama yani yaş olarak dediğim gibi 8 yaşından önce başlaması ergenlik bulgusuna biz erken ergenlik diyoruz. Şimdi erken ergenlik ne demiştik? Büyük bir çoğunluğu meme gelişimiyle karşımıza çıkıyor. Bir grupta, çok az bir grupta da tüylenme ilk ortaya çıkabilir. Eğer tüylenme ortaya çıktıysa bunun hormon tipleri, istediğimiz hormonlar biraz daha farklı oluyor. Meme gelişimiyle, normal ergenlik belirtisiyle geldiği zaman da farklı tetkikler istiyoruz ama sonuçta bir kan tahlili yapıyoruz.
Farklı tetkikler istiyoruz.
Bazı durumlarda hatta uyarı testi dediğimiz bir ilaç verip kanına bakabiliyoruz özel durumlarda. Bir de tabii yine çocuğa göre, vakaya göre değişiyor. Bazen bir bilek filmi istiyoruz. Sol el bilek filmi. Bunu da kemik yaşına bakmak için. Kemik yaşına niye bakıyoruz? Kemik yaşı demek çocuğun bir takvim yaşı vardır. Bir de kemik yaşı vardır. Kemik yaşı bizim bir atlasımız var, kitabımız var.
Hı hı.
Çocuğun sol el bilek filmi çekiliyor. Ben ona bakıyorum, kitabımdaki hangi yaşa uyuyorsa O kemik yaşına sahip oluyor çocuk. Örneğin bir çocuk 9 yaşında olabilir, kemik yaşı 11 olabilir. Bu neden önemli? Bu bir, eğer çocukta obezite yoksa bu belki bir hormonlarla ilgili fazla hormon etkisi, erken ergenlik kemik yaşını ilerletir. O bakımdan çok önemli bir belirti bizim için.
O zaman beklediğimiz çocuğun takvim yaşıyla sol el bilek grafisiyle belirlediğimiz kemik yaşının korele olması.
Korele olması tabii bu tam eşit olmuyor.
Hı hı.
Bunun da bir artısı eksisi var. İşte o da yaşa göre değişiyor. Artı eksi 6 ay, 12 ay, daha ileri yaşta 1,5 yıl olabilir. Ve buna göre o anki boyuna göre ve kemik yaşına göre ve bütün hormonal değerlere göre biz bir karar veriyoruz. Yani bu çocuk gerçekten erken ergenlik mi? Bu normal, fizyolojik normal bir gidiş mi? Yoksa bizim müdahale etmemiz gereken bir ergenlik gidişi mi? Ona karar veriyoruz.
Aynı zamanda o testler erken ergenlik dışı başka hastalıkların varlığını da ortaya koyabilir, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Böbrek üstü bezlerin hastalığı gibi mesela, burada oraya girmeyeceğiz tabii ki ama ya bu testleri istememizin tek sebebi bu çocuk gerçekten erken ergenliğe mi giriyor onu görmek için değil, başka tedavi edilmesi gereken hastalıklar var mı onu da saptamak için.
Kesinlikle, tabii. Evet, aynen. Tabii ki. Dediğim gibi büyük bir çoğunluk meme gelişimiyle geliyor. Ama mesela tüylenmeyle gelen bir kız çocuğunda, erkek çocuğu için de aynı gerçi, böbrek üstü bezlerinde doğuştan bir hafif bir problem olduğu zaman ilk böyle tüylenmeyle gelebilir 6-7 yaşında veya daha sonra.
Yani erken ergenlik başka bir grup hastalıkla karışabilir aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Mutlaka ayırıcı tanı yapmak gerekiyor.
Kesinlikle bir hekimin değerlendirmesi şart.
Hı hı.
Onun için bu hormon değerlerine bakıp ona göre bir yol çizmek, bir plan yapmak gerekiyor. Bunun yanında 6 yaşından önce bir ergenlik, erken ergenlikle karşı karşıyaysak MR, beyin MR'ı öneriyoruz. Şimdi beyin MR'ını çok fazla önerenler oluyor tabii. Mesela 9 yaşında bir çocuk meme gelişimi başlamış. Bu çocuğa başka bir altta yatan neden şüphesi yoksa MR'a gerek yok. Aslında bu çocuğa tedaviye bile gerek yok büyük bir çoğunlukla. Onun için MR'ı her vakada istemeye de gerek yok.
6 yaşın altında ergenlik bulguları gösteren.
6 yaşın altında mutlaka istiyoruz.
Hı hı.
Meme gelişimi varsa, ama tüylenme varsa zaten gerek yok.
Hı hı.
O böbrek üstü bezleriyle ilgili. Yani sonuç olarak kan tetkiki, bilek filmi, yaşa göre ve bulgulara göre de beyin MR'ı, hipofiz MR'ı gerekebiliyor bu çocuklarda.
Bu durumda erken ergenlik bulgularıyla gelen çocuklarda yapılacak tetkiklerle ilgili ayrıntılı olarak bilgi vermiş olduk.
Evet.